Merhabalar, yirmi bir Ekim Salı BİM marketlerdeki indirimli ürünlere birlikte bakalım. İlk sırada Mara Duş Jeli var, yetmiş dokuz lira, üç yüz elli milimlik. Porçöz yüzey temizleyici çeşitleri elli yedi lira elli kuruş. Mentollü Olives kırk dokuz lira. Kadın slipler yüz seksen dokuz lira. Molped hijyenik ped doksan dokuz lira. Art sıvı çamaşır deterjanı yüz yirmi dokuz lira üç litre. Dagi slipler kadın yüz seksen dokuz lira. Peri bulaşık makinesi kapsülü kırklı iki yüz kırk dokuz lira. A B C klasik çamaşır suyu seksen dokuz lira dört litre. Bingo Soft klasik çamaşır yumuşatıcısı yüz kırk dokuz lira beş litre. Kadın bato kilotlar yüz seksen dokuz lira. Asperox yüzey temizleyicisi seksen dokuz, seksen dokuz lira iki buçuk litre. Toparlayıcı sütyen Dagi marka iki yüz altmış dokuz lira. Orta boy buzdolabı poşeti yirmi lira otuz dokuz lira. Domestos W C Blok otuz dört lira elli kuruş. Konsantre toz deterjan yüz yirmi dokuz lira Oxy marka bir buçuk kilogramlık. Dagi Venüs sütyen iki yüz altmış dokuz lira siyah renk. Ekonomik çöp torbası yirmi lira otuzlu. Çekal mendil Familia markası yirmi altı lira elli kuruş üç katlı. Saç parfümü yüz on dokuz lira elli milim. Vernel Max yumuşatıcısı altmış dokuz lira. Alkaline Power kalın pil doksan dokuz lira sekizli. Sleepy Sensitive ıslak havlu yetmiş dokuz lira üçlü. Bambu çubuklu oda kokusu yetmiş dokuz lira. Kadın kilotlar yüz seksen dokuz lira hipster. Erkek boxer yüz otuz dokuz lira. Molped günlük pet altmışlı altmış dokuz lira. Reboot deodorantlar altmış beş lira yüz elli milim. Alkaline Power ince pil doksan dokuz lira sekizli. Spor çorap erkek ve çocuklar için elli dokuz lira üçlü. Dagi Lotus sütyen iki yüz altmış dokuz lira. Difaş marka diş fırçası kırk dokuz lira. Filament ampul elli dokuz lira. Mara biberiye lavanta saç suyu yüz dokuz lira. Soket çorap erkek için doksan dokuz lira yedili. Damla başlıklı bakım yağı yüz dokuz lira. Soket çorap kadın doksan beş lira yedili. Yeni indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup takipte kalın.